Beni ne kadar sevdiğini söylemezsen öptürmem kendimi. Yıldız'a hasret ay ışığı gibi. <laughs> Leyla'ya hasret meşru. Hiç olmadı. İçinden geldiği gibi konuşmuyorsun. Hep aynı şeyleri söylüyorsun. Vallahi çok seviyorum. Seni öyle seviyorum ki büyüyünce de yanında olmak istiyorum. Hatta ve hatta. Hatta ne? Ellerini tutmak. Gözlerine bakmak. İstiyorum. Beni tutmak Gözlerine bakmak İstiyorum istiyorum Hep hep seninle olmak Güneşin doğuşu yüzün Denizin mavisi gözün Öyle bağlıyım ki sana Sensizlik bende. yüz Eşin doğuşu denizin mavisi gözün Öyle bağlıyım ki sana, sensizlik bende hüzün Ellerini tutmak, gözlerine bakmak istiyorum bedenini sarmak Sıcağınla yanmak İstiyorum istiyorum Hep yanında kalmak Bedenini sarmak Sıcağınla atmak peşinde o şu yüzüm Denizin mavisi gözüm Öyle bağlıyım ki sana Sensizlik bende hüzün. Güneşin doğuşu üzüm, denizin mavisi gözün Öyle bağlıyım ki sana, sensizlik bende hüzün. Sen demek sensizlik söylemek Bilmiyor ki bilmiyor ki sensiz günler geçmek